Evet, yetmeyecek. Burada çalışmıyor.
Çalışıyor.
Neden yapayım? X, S.
Ve cam aldı. Açık şu an makine.
Okudu okudu ama işlem yok. Buraya kadar işaretlemiş acaba. Bu ne tarafı? Ön tarafı.
Hı hı.
Ne kadar pay var?
Tamam iyi ya, çok payı var ya. İkisi o fazla var, yeter bu.
O, bayağı pay var. Oo, tamam yeter.
Bas gitsin.
Yanlar nasıl?
Yanlar da iyi.
Yanlar da iyi. Tamam.
Bayağı payı var yani.
F'yi kestik.
X şeye B.
S.
Efendim abi. Alışmış kardeşim.
Niye kararlısın?
O kararlamamış, okutmaya çalışıyoruz.
Abinin otuz üç lira değişiyor. bin dört yüze kadar aldım.
Hmm.
otuz üç
Daha önce kullanılmış mı, kullanılmamış mı?
Ne? Abi ben senden aldığımızda dört yüz liraya aldım.
Biliyorum yani. Yok şu an düşmüş ya. Ha, erken üç liraya tekrar başladı.
Bak senin
Bunu ortada. Sen
Yok.
Ne oldu? Çizsek düzelir mi?
Yok.
Değişmesi mi lazım?
Tabii. Ben yapayım, sen yapar mısın? Yapıştırmayı.
Ya aynı bildiğin jelatin gibi yapıştırıyorsun ya.
Ee, önce tamam.
Su falan sıkma altına ama. Temiz olsun.
Önce bir silelim. Kendi şeyle mi, dosyayla mı siliyorum?
He? Yok yok, onları hiç sıkma abi.
Tamam.
Onlar hikaye.
Ne iş yapıyorsun?
O zaman senin fıs fıs beş yüz otuz ikiyi sıktığın zaman yetiyor şunu.
Baş, başka. Hı, geldim mi?
Vallahi ben hiçbir şey sıkmıyorum.
Çıkabiliyor musun? Öyle
Abi bu bezin yenisi olsa var ya, bu bez hepsinden iyi.
Ben şuraya mı bakayım?
O iz bırakıyor.
Tamam, dur bakalım. Yok, güzel sildi. Değil mi? Zaten çizilmiş.
Gayet başarılı.
Bak şurada çizgi var bak. Şurayı görüyor musun?
Nerede?
Şurada bak. Şöyle bir çizgi var.
Evet, küçük.
Hı hı, var.
Ruloyla da yapabilirsin. Şununla da yapabilirsin. Gördün de sen Adem Gül yaparken.
Al. Çıkarıyor muyum bunu?
Çıkar. Altta bir daha var. Çek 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 al hadi. Tamam al al. Ortası çıksın, önemli değil. Zaten ortasını şimdi ayar ayar yaparken, dengeler yaparken şey yapacağım.
Buraya yapıştı. Ha. Tam kenar kenara getireceğiz değil mi?
Hı. İşte o ortayı öyle yapıştıraraktan hizalayacaksın.
Önce şunu bir şey alayım.
Hı.
Şu an iyi gibi. Biraz daha ileri.
Ya ihtiyar sen onu seneye yaparsın artık ya. Elin ayağın titriyor, bir de şey jelatin yapıştıracak.
Değil mi?
Oldu mu?
Biraz daha ileri alabiliriz.
Efendim abi.
Şu an olduğu gibi abi.
Ha.
Evet bak. Var mı şey? Yok. Şu an iyi.
Yok abi ben nereden alayım? Şimdi dur dükkana geçeyim arayacağım.
Sanki bu tarafa mı gitmiş biraz?
Hı? Ver bakalım, biraz daha alalım.
Bu bir daha çıkmıyor mu abi?
Dur bir dakika. Hı?
Biraz şu taraf.
Çıkmıyor mu bir daha? İstediğin zaman çıkıyor değil mi?
Yok yok.
Tamam abi.
Yok. Bir kere yapıştırdım mı bir daha çıktı mı bir daha yapışmaz.
Ha? Tam yapışmaz da çıkıyor ama istediğin zaman.
Tabii canım.
Yani ekran çöp olmuyor yani.
Yok.
Yok canım, ekran çöp olur mu ya? Şu an iyi mi? Şöyle. Şöyle bak.
Efendim?
Hı, tamam böyle deminkinden iyi.
Değil mi?
Hı.
Ne yapmıyor ablacığım?
İtme itme sonuna kadar iz kalıyor sonra.
Yo yo it,
O iz
He, senin o
itmiyorum.
gerçi geçiyor iz de.
içinde yoktu. Ben onu deneyemedim ki ablacığım. Niye de, e, onu getirmen lazım. Bir bakılması lazım o zaman. E, senin tek hattı mıydı, çift hattı mı?
Orayı tamam.
Ki biraz yukarı mı gitti?
Hallettik.
Tamam, e, onu bana bir getir ablacığım, ona bakılması lazım.
Yo, gayet güzel oldu abi.
Sim yuvası kırıksa e, sim yuvası değişmesi lazım. Ama büyük ihtimal kırık değildir. Bir bakılır ya sen bir.
Tamam oldu. Oldu.
Yok ablacığım, o bizim o yaptığın yapısına
O ne?
O şey ya.
Dıştaki poşette mi?
He dıştaki. He dıştakinde.
Hı.
Güzel oldu.
Dıştakindeyse sıkıntı yok.
Tamam ablacığım, sana zahmet. Hani e, senin yerin uzak, ben onu kaldırayım da.
Evet. Bu kadar. Tamam canım benim.
Ne oldu şimdi?
Tamam, kapladık. Gördün mü?
Hmm.
Hiç yokmuş gibi görünüyor.
Aynen öyle.
Yani ben bu işi çözmüşüm. Abi el titrese de e, mal, mal yerinde.
Amca bir dokunabilir miyim?
Hı? Tamam mı?
Hmm. Diğer şey orada kalmış oluyor.
Tabii.
Hiç yok gibi oldu ha.
Ve şöyle bir de bak masada bak zor kayıyor.
Abi minibüs hazır mı?
Tamam mı? Şu an tamam yani.
Bunun adı ne oldu amca şimdi?
Nano.
Onun arasında bir şey daha vardı yani, doğru mu?
Yok, katman var.
Katman daha var.
He. Şu an tamam.
Kardeş zaten bu jelatinlerin hepsinde aynıdır. Üç parçadır. Önlü, arkalı, ortadaki.
Şimdi deneyelim mi bir?
Yok evet.
Dene dene vur vur ben bir tane vur. Bir tane vur.
Vurma vurma.
Yok. Vurma. İz yaptın mı e, çıkarmak zorunda kalıyoruz.
İz yapma. İz yapma, vurma.
Bunu geri nasıl çıkartacaksın ki? Çok ince bir şey herhalde.
<laughs>
Jiletle.
Yok, o sıvı yürüdüğü zaman çıkar. Bir şey vardır.
Ona biraz sprey sıksana amca.
Hı? Dur bir dakika, bir şeyini alalım, bekesini alalım ondan sonra.
Sprey sık ona biraz. Güzel oldu ama ben sadece bu kalacak zannettim. Çok çirkin olmuş.
Yok yok.
Ben de evet. O zannettim sadece.
Sürpriz oldu bana.
Şaşırttı beni.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hı, evet. Ön arka yüz yirmi lira mı?
Aha.
Ön arka yüz yirmi kağıt.
Yo, beş yüz lira.
Arkalı önlü yüz yirmi lira.
Evet.
Sadece ön.
Hı? Sadece ön yetmiş lira değil mi Kaya abi?
Sadece ön.
Evet.
Bize ne olur?
Size ne olur değil, o bana olacak, sana değil.
Orayı
Biz onu sen gelmeden hesabını yaptık. Değil mi Kaya Bey?
Amca iz yaptırdım ha.
Hı?
İz yaptırdım.
Hı, bir şey olmaz sizden. Önemli olan bu.
Ha, çizik varmış ya. Dur amca, sildim ya parmağımı.
Onu hallederiz. Dur bir dakika. Şunu bir çıkaralım da önce. Kaya ben bunu açamadım ya. Şunu bir açsana. Çıkmadı. Yoksa burada mı kaldı? Yok. İçinde içinde orada.
Ne tarafta abi? Ben çekmeye çalış.
Vallahi ben de ona bakamadım.
Tarafı nerede?
Şöyle yapışacağına göre altta kalıyor bak.
Dur bir dakika.
Şöyle şöyle yapışacağına göre altta kalıyor. Şurada kalıyor.
Bu tarafta bak. Poşet bu tarafta. Ha burada.
Olmaz. Öbür tarafta olur.
Abi poşeti üstte böyle koyacağız ya.
Hayır abi.
Yanlış mı kesildi?
Yanlış, şöyle koyacaksın abi.
Üstte poşet var, poşet.
Aha bak elim yapışıyor.
Ha.
O zaman şeyi yanlış koydunuz.
O zaman çıkar. Yok yok. Yanlış değil ya. Standart keser o.
Bir taraftan çıkartacağız ama.
Bence öbür taraftan çıkıyor. Ben şey yapmadım ama. Şunu, şunu şuradan bir çıkar.
Ama bir dakika, bir dakika, az, az bir dakika.
Heh. Onu çıkar oradan.
Poşet ne tarafta? Bu poşet yanlış tarafta.
Yanlış mı kesilmiş?
Yok, kesilmiş yok. Şey değil. Abi bunun üstünde bir poşet daha mı var ya? Sen üstünden bir poşet daha aldın mı?
Yok.
Yok hiç soyulmadı o.
<laughs> Sen telefonla bak. Bunu ben yapayım olmasa da bir öne yaparız sadece.
Üzerinde iki tane poşet var abi. Aa,
Aha bak o makine. Dur dur elleme elleme onu, elleme onu.
bu mu acaba?
Oysa ters kesim o zaman.
Ben şimdi anlayamadım işi ya. Burada da var.
Sen şunu bana versene bir. Bak şimdi. Biz bunu bir şekilde
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi kesimi şöyle değil mi kesimi?
ha, öyle yapışacak. Evet.
O şu taraftan kesti ama keserken bu ee, buradaydı, böyleydi.
Ha, öyle kesti.
Bir dakika, kesimi öyleyse
Böyle kesildi. Böyle çıktı.
E, gene doğru.
bu, bu taraftaysa yine yine böyle geliyor.
Gene böyle geliyor. Yine aynı.
O zaman o zaman şurada olacak abi.
Ondan eminim yani.
İşte çıkmadı. Neyse tamam, öne yaptık. Önü kurtardık.
Bir dakika abi, bunda çift poşet var ya. Bak.
Çek çıkar. Dur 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 abi.
Çift poşet var. Bir tarafı şey.
Bir saniye abi.
Hangi tarafı?
Şu makinamız. Ama yanlış kesilmiş. Böyle kesilecekti. Bak yapışkan burada bak. Bak. Görüyor musun? Böyle kesemez.
O zaman şeyi ters koyduk.
Ters. He. Bunu ters koyduk.
Biz, biz ters koyduk.
Evet. Şunu ters koyduk.
Yapacak bir şey yok.
Bir işi beceremedik yani.
Yok, neyse öne yaptık da önü.